Babacım! Herkese merhaba. Bugün ölmeden önce yapılacak şeyler listemin yeni bölümünde Dubai'deyim. Dünyanın en büyük aquaparkına geldim. Burada birbirinden farklı onlarca kaydırak var ve hepsini deneyeceğim. İlk olarak şurada çok ilginç bir kaydırak var. Buna böyle birkaç kişi tepsi şeklinde bir şeye binerek biniyorsunuz. Şuradan geliyor. Gidiyor. Şuradan şöyle bir bombe alıp yukarıya çıkıyor ve aşağıya iniyor. Hemen gidiyorum. Sıradaki kaydırağımız Aquaconda. Şuradan geliyorsunuz ve kayıyorsunuz. Şu arkada karanlık bir yere geliyor. Tünelin içinden düşüyor. Yine bir grup kaydırağı. Şimdi bunu deniyorum. Kayıyor. Dayı bu ne? Babacım hani kolaydı bu. <laughs> Oğlum abi üstüme atlayacak benim. Dünyanın en dik, en hızlı iki kaydırağı burada. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada. İkisini de deneyeceğim. Şurada sizi kapsüle koyuyorlar. Kapıyı kapatıyorlar ve alttaki kapakçık bir anda açılıyor. Aşağıya doğru düşmeye başlıyorsunuz. Ve inanılmaz bir parkuru var. Böyle iniyor, çıkıyor, dönüyor, takla attırıyor. Size dışarıdan çekebilirsem görüntüsünü çekeceğim.
<laughs> Hoşça kal. Olacaklar sensiz olsun. Şurada kurallar yazıyor. Çok yoğun olarak yukarı ve aşağı inip çıkmaktadır. Bazı yerlerde ışık yok. Yüksekliklerden, yüksek hızdan ve karanlıktan korkanların binmemesi önerilir yazıyor. Önce boy ölçümü yapılıyor burada. Evet, şöyle bir platform var. Yukarıdan su akıyor. Aşağıdaki platform açılacak. Okey, ayaklarını birleştir diyor. Tamam, çok sıkı tut diyor. Sıkı tut diyor, sakın bırakma diyor. Sakın bırakma, sıkı tut diyor. Sakın bırakma, sıkı tut diyor. Hayatımda en çok korktuğum an. Hadi, hadi, hadi. Çok iyi oğlum. Valla bence dünyanın en güzel kaydırağı. Çok sevdim, o yüzden bir daha biniyorum. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Şimdi sırada Slytherin var. One, go. Oh! Woo! Woo! Oha, takla atıyor. Oha. Ah. Şimdi bu ilk parkuru tamamladım. Şimdi daha zor bir parkur olan şuraya gidiyorum. Sıradaki kaydırak şurada görmüş olduğunuz piramit ve piramidin içinde kocaman bir kaydırak var. Dik ve şuradan şöyle aşağıya doğru iniyor. Ona gidiyorum. Şurada tam kaydırağın içinde, şu efsane kaydırağın içinde şuradan kocaman bir akvaryum var. Leap of Faith'e. Korkunç, bakın.
Geldim. Geldim baba yiğit'e. Nasıl bir şeyse kimse bilmiyor. Şuradan çekeceğim ben yandan. Gösterebilmek için. Bakın. Oha. Oha, yüksekliğe bakın. Gidiyorum. Sizi seviyorum. Guys, see you. Oha. Oha oha oha. Oha, çok kötü ama. Gittim bak. I love you. Hayatımda bindiğim en kötü şeydi. Diğerlerinden çok daha kötüydü. <laughs> Işınlandım. Oha. Oha. Aşağı bakmamak lazım. Oha, aşağı bakınca insan bir korkuyor, gidiyorum. Abi hayatımın en hızlı 10 saniyesi ya. Eski hızlılardandı. Hızlıyım. <laughs> Bakın şurada görmüş olduğunuz kaydıraktan iniyorsunuz. Şuradan şöyle aşağıya doğru gidiyor. Orada yuvarlaklar dönüyor, aşağıya doğru gidiyor. Şimdi ona biniyorum. Haydi bakalım. Kafayı kaldırdım abi. Oha, ayağımı çarpıyordum. Ayağımı çarpıyordum. Vücuduma girmedi. Karanlık geliyor. <laughs> Dönüyordum. Oha oha oha. Ters gidiyorum. Ters gidiyorum. Geldim. Aa, daha bitmedi galiba. Mı? Daha devam ediyoruz sanırım. Vay! O rafting'e bağladı olay. Olay rafting'e bağladı. Oh, hey! <laughs> Aha, bayağı rafting'e devam ediyoruz burada. Aa! Güzel. Biraz keyif time. <laughs> Hello. <laughs> Aha, dalgaya çarptı adam beni. Hey. Oh. <laughs> Türk müsünüz siz de? Selam, merhaba. <laughs> Siz de mi Türksünüz? Hayda. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs> Herkes Türk. Gençler el sallayın. <laughs> Abi ne haber? Babacım, Türksün bak, kandırma beni. Babacım Türksün biliyorum. Hayda, bak bak, tanımıyormuş gibi yapıyor. Hello. Amca çok tatlı ya. Amca, amca, amca ver elini öpeyim. Amca, let me kiss your hand amca.
Bir dakikası eksik.
<laughs> Amca. Oo, burası bayağı iyi. <laughs> Bakın burada köpek balıkları yüzüyor. Vatozlar yüzüyor. Ben bunların hepsine alışkın olduğum için okyanusta göre göre. Bakın tatlı tatlı yüze yüze geçiyorlar. Babacım. Piş, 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 piş. Gel. Bak tam bir maviş değilmiş. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Tipe bak. Evet, Dubai'de dünyanın en büyük aquaparkına geldim. İnanılmaz eğlenceliydi. Çok güzeldi. Eğer bu videoya 250 bin like gelirse Dubai'ye gelmişken hazır Nusret'e gideceğim. Dubai'deki Nusret'e kimse gitmedi. İlk ben gideceğim galiba. Öyle umuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Paranda atasım geldi. Peace out. Denize mi atlasam?